İsteğimiz bizim de ön seçim olacak. Net. Her yerde ön seçim isteyeceğiz.
Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen il kongresinde yeniden C H P İl Başkanı seçilen Samet Kahraman, İl Kongresini değerlendirmek üzere basın toplantısı düzenledi. C H P Edirne İl Başkanlığı binasında gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Kahraman, bundan sonraki süreçte örgüt içi ayrılıkları bir kenara bırakarak tüm örgütle kol kola çalışmak istediklerini söyledi.
Kongre süreçlerini tamamladık. Artık yarışlarımız, bizim parti içinde yarışlarımız bitti. Biz bundan sonraki süreçte Edirne'nin dört bir tarafında her yerde Enez'den Lalepaşa'ya kadar, Süloğlu'ndan Keşan'a kadar, Uzunköprü'den Meriç'e kadar merkezde topyekün sadece çalışacağız. Sadece icraat yapacağız. Onun için bugün burada biz geçen haftalarda tabii iki aday yarışacaktık aslında il başkanlığı seçiminde. Ama tabii son gün diğer aday arkadaşımız çekildi. İmza, yeterli imza olmadığı için. Onunla ilgili de aslında ben hiç bugüne kadar basın önünden hiçbir partilimle, partilime karşı basın önünden açıkçası hiçbir demeç vermedim. İki haftadır hemen hemen bu konularla alakalı arkadaşımızdan demeçler de verdi. Ama ben onlara kısaca sadece kongrede değindim. Aslında orada şunu söylemiştim, yani bir kısmını da ilk basın toplantısında konuşacağım diye ama açıkçası notlarımı da almıştım. Ama onunla ilgili konuşmayacağım. Ee, bizim artık bu yarışı bitirdiğimizi bilsin arkadaşlarımız, abilerimiz. Biz Edirne'de de kendi aramızdaki yarışları hep göz önünde tuttuk. Kendi aramızdaki rekabetleri hep göz önünde tuttuk. Edirne'de yapılanları aslında bizler de bir kenara itmiş oluyoruz böyle yaptığımız zaman. Aynı yanılgıya, ülke içinde düştüğümüz yanılgıya maalesef Edirne'de düşüyoruz. Biz buna düşmeye izin vermeyeceğiz. Bundan sonra kol kola yerelde tüm ilçeleri kazanmak için, tüm beldeleri kazanmak için var gücümüzle çalışacağız. Yarışın bittiğini, il kongresinin bittiğini ve bundan sonrasında tüm arkadaşlarımızla birlikte, tüm örgütle birlikte çalışmaya varız.
İl Kongresi'nde Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan'la Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan arasında yaşanan gerginlikle ilgili de konuşan Kahraman, bu konuyu da masaya yatıracağız ifadelerini kullandı.
Bunu çok net söylüyoruz. Biz orada da bir iddia koymuştuk ortaya. Çok ciddi anlamda bu iddiamızı da yineliyoruz yine. Burada ne yapılacaksa, ne karar verecekse bundan sonraki süreçte olacak her şeyin sorumluluğunu il yönetimi alacak. Yani burada o çekişmeler biz bu hafta tabii mazbata törenimizden sonra e, bu toplantılarımızı da yapacağız tabii ki. Ama her şeyle ilgili çok net söylüyoruz. Biz elimizi taşın altına koyacağız. Görevin bizim olduğunu, yetkinin de bizim olduğunu biliyoruz. Onun için il yönetimi her şeyin farkında. Ne gerekiyorsa il yönetimi olarak yapacağız.
Kahraman parti içi aday belirleme konusunda da ön seçimden yana olduğunu ifade etti.
Şimdi ben her gittiğim ilçede de aynısını söyledim.
Bazen ön seçimlerde doğru sonuç vermeyebilir ama en doğru yöntem ön seçimdir. Benim de net istediğim ön seçim. Ancak şunu da belirteyim. Yani bunu parantez içinde belirtiyorum. Ee, isteğimiz bizim de ön seçim olacak. Net. Her yerde ön seçim isteyeceğiz. Fakat olur olmaz onunla alakalı kesin bir şey söylememiz mümkün değil. Neden? Çünkü tüzüğümüzde bizim ön seçim, temayül, atama, yoklama hepsi var. Bunların hepsini aslında biz üye olurken kabul etmiş oluyoruz. Ama şunu net söylüyorum. İl yönetimi olarak kesinlikle her ilçede sorumluluk alacağız. Elimizi taşın altına koyacağız. Ön seçimi isteyeceğiz. Ama ola ki olmaz ise en doğru kararı kesinlikle verdireceğiz.